Bilime göre mutsuz insanların 13 şaşırtıcı alışkanlığı. Mutsuzluk, pasif içicilik gibidir. İçini kemirir ve diğer insanlarda da olduğu gibi yavaş yavaş ilerler. Bu durum yalnız mutsuz olan insanı etkilemez, onun etrafındaki kişileri de mahveder. Bazen mutsuzluğumuza belirli koşullar neden olur. Ama mutsuzluğumuzun büyük bir kısmı, alışkanlıklarımızdan, davranışlarımızdan ve düşüncelerimizden dolayı oluşur. Bu alışkanlıklar, mutsuz hissetme, depresyon ve anksiyete ihtimalimizi yükseltir. Bu yazımızda bilime göre, mutsuz insanların kaçınması gereken 13 alışkanlığından bahsettik. 1. Hareketsiz bir yaşam tarzına sahipler. Bir araştırmada fiziksel aktivite ve akıl sağlığı arasında ilişki bulundu. 6909 yetişkinden oluşan bir grup 10 yıl boyunca 3 kez olmak üzere gözlemlendi. Sonuçlar, fiziksel aktivite artırıldığında zihin sağlığının zamanla iyileştiğini göstermektedir. Fiziksel aktivite yapmaya başladığınızda kısa zamanda sonuçlarını göreceksiniz. 2. Sosyalleşmezler. Mutsuzluk ortaya çıktığında sosyalleşmek zordur. Ancak başkalarından kaçınmak, daha da fazla mutsuzluğa yol açabilir. Bu çalışma, sosyal izolasyonun sağlık açısından risk oluşturduğunu göstermektedir. Yalnız yaşamak, küçük bir sosyal çevreye sahip olmak ve sosyal faaliyetlere nadiren katılmak, düşük fiziksel sağlık düzeyi ile yakından ilişkilidir. 3. Düşmanlık gösteriyorlar. Mutsuz insanlar çoğu zaman düşmanca davranırlar. Bu çalışma için 171 katılımcı 4 adet özelliğin değerlendirmesini tamamladı. Sonuçlar, düşmanlığın sosyal gerginliğin bir göstergesi olduğunu gösteriyor. Önceki sosyal gerginliğin yükselen düşmanca ruh halini öngördüğü sonucuna vardılar. Ek olarak, önceki düşmanca ruh hali, sonraki sosyal gerginliğe katkı sağlıyor. 4. Olumsuzlar. Bu araştırmaya göre aşırı karamsarlık hayatı perişan ediyor. Kötümser, bir durumun olumlu yönlerini unuturken olumsuz ipuçlarına daha fazla önem verir. Dahası, kötümserler, istenen hedefe giden yolda engellerle karşılaştıklarında kolayca pes ederler. Aynı araştırmaya göre kötümser düşünceler depresyona ve intihara neden olabilir. İntihar girişimleri, nihai kötümser durumu ve aşırı umutsuzluğu yansıtır. Araştırma, kötümserlerin düşüncelerinin önemli miktarda korku, endişe ve stres içerdiği sonucuna varmayı başardı. 5. Olumsuz anılara odaklanırlar. Bu makaleye göre, duygu ve hafızamız karşılıklı bir geri bildirim döngüsü geliştirebilir.
Bu, ruh halimizin hatırladığımız anıları belirlediği ve bu anıların sizin ruh halinizi etkileyeceği anlamına gelir. Ruh hali hafıza döngüsünü düzeltmenin tek yolu mutlu bir şeyleri hatırlamaktır. Daha sonra ruh hali onarımı ile sonuçlanacak ve daha olumlu bir duygusal duruma yol açacaktır. 6. Besleyici yiyecekler tüketmezler. Bu araştırma, diyet değişikliklerinin depresyon üzerindeki olası terapötik etkisini inceledi. Anksiyete ve depresyonun besleyici gıda eksikliği ile ilişkili olduğunu buldular. Kontrollü deneme sırasında katılımcılara beslenme danışmanlığı şeklinde müdahale teklif edildi. Sonuçlar, diyetteki iyileştirmenin depresyonu yönetmek için kullanılabileceğini göstermektedir. 7. Maddi şeylere önem veriyorlar. Bir araştırmaya göre materyalist olan insanların mutsuz olma olasılığı daha yüksek. Bu araştırmada materyalizm ile yaşam doyumu arasındaki ilişki test edilmiştir. Materyalistlerin şükretmekte zorlandığını, bu da onları mutsuz ettiğini söylüyor. 8. Nasıl başa çıkmaları gerektiğini bilmiyorlar. İyimserlik ve bunun zihinsel ve fiziksel refah üzerindeki etkisi hakkında bir araştırma yapıldı. İyimser olmanın hayatın sorunlarıyla baş etmenin harika bir yolu olduğu ortaya çıktı. İyimserlik, stres faktörlerini başarıyla ortadan kaldırdı, azalttı veya yönetti. Öte yandan, mutsuz insanlar stres faktörlerini ve duygularını görmezden gelir, bunlardan kaçınır veya bunlardan uzaklaşır. Ve bu olumsuz başa çıkma stratejileri genellikle yaşam kalitelerini kötüleştirdi. 9. Çok fazla içki tüketirler. Bu makale, alkol kötüye kullanımı ile mutsuzluk arasında güçlü bir bağlantı olduğunu belirtmektedir. Bir araştırma çalışması, depresif, içine kapanık veya endişeli ergenlerin alkol sorunları yaşama olasılığının daha yüksek olduğunu bularak bunu doğrulamış oldu. 10. Çok şikayet ederler. Bir makaleye göre, şikayet pek çok şekilde karşımıza çıkıyor. İlk tip kronik şikayetçiler olarak adlandırılıyor. Asla tatmin olmuş gibi görünmeyen insanlardır kronik şikayetçiler. İkincisine, havalandırma denir. Duygusal tatminsizliğin tanıdık ifadesidir. Ancak şikayet etmenin dezavantajı, şikayetçiyi ve dinleyenleri mutsuz edebilmesidir. 11. Fazla düşünürler. Bilim, aşırı düşünmenin mutsuzluğa yol açabileceğini söylüyor. Ayrıca anksiyete ve depresyon gibi akıl sağlığı sorunları riskinizi artırabileceğini de belirtir. Daha tehlikeli olan şey ise, bunun aşılması zor bir alışkanlık olmasıdır. Akıl sağlığınıza zarar verir. Akıl sağlığınız azaldığında, aşırı düşünme artar. 12. Bir şeyleri sürekli ertelerler. Erteleme, basitçe bir eylemi erteleme veya geciktirme olarak tanımlanır. Yunan şair Herodes bile, işinizi yarına ve sonraki güne ertelememeniz konusunda uyardı.
Son 20 yılda, bu davranış deneysel olarak çokça araştırıldı. Eric Jaffe'ye göre, ertelemenin nedeni duyguları yönetememe gibi görünüyor. Bu yaklaşım kendi kendini engelliyor ve kaygı, suçluluk, utanç ve mutsuzlukla sonuçlanıyor. Ertelemekten kaçınmak önemlidir. Böylece daha üretken olabilirsiniz ve aynı zamanda iş günlerinizin daha hızlı ilerlemesine yardımcı olur. 13 Diğer insanları görmezden gelirler. Harika insanlar fikirler hakkında konuşurlar, ortalama iyi insanlar herhangi bir şey hakkında konuşurlar ve küçük insanlar şarap hakkında konuşurlar. Fran Lebowitz. Bu araştırmaya göre, başkalarını ne kadar olumlu gördüğünüz, ne kadar mutlu olduğunuzla bağlantılı. Başyazara göre, başkalarına ilişkin algılarınız kendi kişiliğiniz hakkında çok şey ortaya koyuyor. Bu araştırma için katılımcılardan 3 kişinin olumlu ve olumsuz özelliklerini değerlendirmeleri istenmiştir. Toplanan verilerden, değerlendiricinin refahı, akıl sağlığı, sosyal tutumları ve başkaları tarafından nasıl değerlendirildiği hakkında önemli bilgiler analiz edildi. Sonuçlar, bir kişinin diğerlerini olumlu terimlerle tanımlama eğiliminin, kişinin kendi olumlu kişilik özelliklerinden kaynaklandığını göstermektedir. Başka bir deyişle başkalarını olumsuz olarak yargılamak, kendi olumsuz özelliklerimizden kaynaklanır. Mutsuz insanların yukarıda bahsedilen alışkanlıkları, mutluluğun yaşam koşullarıyla sandığınızdan çok daha az ilgisi olduğunun kanıtıdır. Açıkçası mutluluk sizin kontrolünüzdedir. Alışkanlıklarınızın ve hayata bakış açınızın ürünüdür. Aslında bu makale, yaşam koşullarının bir kişinin mutluluğunun yalnızca yaklaşık %10'unu oluşturduğunu belirtir. Gerisi size kalmış.